Bugünkü Kutsal Kitap Paylaşımları programında Dr. Charles Stanley, isyanın yıkımları konusunda paylaşacak.
Eğer Tanrı'ya itaat etmeyi reddedersem onun erdemine, bilgisine, anlayışlılığına, sevgisine, koşullarına ve korumasına isyan ediyorum demektir. Neleri inkar ettiğime bakın. O sadece görünmez bir Tanrı değil. O tüm evrenin hakimi olan ve beni kollayan harika kişiliktir ve ben ona dönüp aslında kendimin ondan daha iyi bildiğimi haykırıyorum. İşte isyancılar böyle der. Tanrı'ya itaat edin ve gerisini ona bırakın. Mücadelelerinizi dizlerinizin üzerinde verin. Ne ekersek onu biçeriz. Vermeden almak imkansızdır. Dizlerimizin üzerindeyken en büyük ve en güçlü halimizdeyiz. Gerekirse Tanrı, iradesini bize göstermek için cenneti ve dünyayı. Tanrı'nın yaşamınızdaki isteklerine karşı gelmek her zaman çok tehlikeli ve masraflı olmuştur. Gerçek kişisel bir şey değildir. Gerçek bütün insanlığın gerçekliğidir. Ve çevrenize baktığınızda Tanrı'ya isyan eden insanların yaşamlarında ortaya çıkan sorunları açıkça görürsünüz. Aynı ayeti yüzlerce kere alıntılasak bile bazen ona uymayı unutuyoruz. Ne ekersek onu biçiyoruz. Vermeden almak imkansızdır. Bu Tanrı'nın değişmez kanunudur. Bu sizin Tanrı'ya inanıp inanmamanızla ilgili değil. Bu değişmez bir kural. Unutmayın, Tanrı'nın kanunları hepimizin iyiliği içindir. Tanrı bizim iyi ve güzel zaman geçirmemizi engelleyecek kurallar koymaz. Tanrı bizi korumak için kural koyar. Çünkü o bizim şefkatli ve sevgili babamızdır. Bu yüzden Tanrı'nın kim olduğunu ve bizim iyiliğimizi gözetip güzel yaşamamız için kurallar koyduğunu hatırlayın. Tıpkı bizlerin kendi çocuklarımızın iyiliğini istediğimiz gibi. Bu yüzden bu sabah sizinle konuşmak istediğim konu isyanın yıkımları. Şimdi size dediklerimi daha iyi kavrayıp anlamanız için bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Çünkü insanlar isyan lafından hoşlanmaz. Evet, bu konuşma için daha sevimli bir isim bulabilirdim ama açıkçası bugün gerçekten isyan hakkında konuşacağız. Bugün bunu konuşurken gerçekten çok dikkatli olmanızı istiyorum. Çünkü bugün burada iblisin çok çok başarılı yanıltmalarını konuşacağız. Şeytan beni denedi, sizleri de denedi. Her bir kişiyi denedi ve çoğu kez de başarıya ulaştı. Şimdi kutsal kitaplarınızda 1. Samuel'i açmanızı isteyeceğim ve burada 15. bölümü okuyacağız. Buradan birkaç ayet okumadan önce size konuyla ilgili biraz ön bilgi vereceğim. Bu bilgiler bütün konuşma için gayet kullanışlı. Kral Saul, Samuel peygamber tarafından bazı şeyleri yapması için işaret ediliyor. Tanrı ona bu yetkiyi vermişti.
Samuel, Kral Saul'a gidip şöyle dedi. Tanrı senden işte bunları yapmanı bekliyor. Evet, 15. bölümün başındaki 2. ayeti okuyorum. Her şeye rağmen Rab diyor ki, İsraillilere yaptıkları kötülükten ötürü Amaleklileri cezalandıracağım. Çünkü Mısır'dan çıkan İsraillilere karşı koydular. Çünkü onlar Tanrı'ya karşı gelip İsrail ulusuna Mısır'dan çıkışta saldırmıştı. Sonra da Saul'a tüm adamlarını toplamasını söyledi ve 6. ayette yazdığına göre Amaleklere saldırdılar. 7. ayette de diyor ki, dinleyin, Saul Havila'dan Mısır'ın doğusundaki Şur'a kadar Amaleklileri yenilgiye uğrattı. Amalek kralı Agag'ı sağ olarak yakaladı. Halkının tümünü de kılıçtan geçirdi. Ama ne var ki? Saul adamları Agag'ı ve en iyi koyunları, sığırları, besili buzağları, kuzuları, iyi olan ne varsa hepsini esirgedi. Bunları tümüyle yok etmek istemediler. Ancak değersiz ve zayıf ne varsa hepsini yok ettiler. Bu tam olarak Tanrı'nın onlara dediği şeye benziyor. Ama aynı bölümde 3. ayete geri dönerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. 3. ayette diyor ki, şimdi git, Amaleklilere saldır. Onlara ait her şeyi tamamen yok et, hiçbir şeyi esirgeme. Erkek, kadın, çoluk, çocuk, öküz, koyun, deve, eşek hepsini öldür. Diyeceksiniz ki, bunun yaptıklarından pek bir farkı yok. Fark şu, anlamadıkları için bir sürü insan Tanrı onları bereketlemek istese de onun bereketini alamıyor. Tanrı belirgin, açık bir emir verdiğinde ona sadık olmanın tek yolu tam olarak onun dediğini yapmaktır. Birçok inanlı Tanrı'nın neden onları bereketlemediğini merak eder. Onlar da Tanrı'nın bereketini ister fakat gerçek şu ki Tanrı'ya bu şekilde itaat edemezsiniz. Kısmen sadakat nedir? Sadakatsizliktir ve bu da isyan demektir. Aslında kimse Tanrı'ya isyan ettiğini duymayı istemez. Siz de sevmezsiniz tabii. Hiç kimse sevmez. Ama gerçek şu ki, eğer sadece sadık olmayı istediğim ve bana uyan ve hoşuma giden alanlarda Tanrı'ya uyuyorsam buna sadakat denmesi çok zordur. Bu aslında bir isyandır. Bu ayetlerin bana hatırlattığı şeylerden dolayı bazen kendime döner ve bilinçli ya da bilinçsizce Tanrı'ya uymadığım yerler var mı diye düşünürüm. Zamanım yok, işim var, şu var, bu var deyip yapmadığım şeyler var mı? Bunu hep hatırlamanızı istiyorum. Bunu aklınızdan çıkarmayın çünkü bu insanların Tanrı'nın bereketini alamama sebeplerinden biridir. Dinleyin. Bu yüzden sizlere isyanın ne olduğunu açıklamak istiyorum. Çünkü bu yaşamımızın çok önemli bir kısmını oluşturuyor. Şimdi hep beraber kendi kendimize düşünmemiz gerekiyor. Burada size anlatmak istediğim birkaç konu var. Öncelikle isyan etmenin doğasının nasıl bir şey olduğunu düşüneceğiz. Çünkü bunu tanımlarsak bakın, isyan demek kurulu düzene ve güce karşı direniş demektir. Bu düzenin ve gücün ne olduğu önemli değildir. Eğer bir şeye karşı direnirsem, ona Ona meydan okurum. Bir asi olurum ve kendi yolumu çizerim. İşte bu yaptıklarımla da Tanrı'ya isyan etmiş olurum. Şimdi, yeniden düşündüğünüzde sizce Tanrı bu konuda ne düşünüyor? Tanrı'nın düşüncesi gerçekten çok ilginç. Aynı bölümde 22. ve 23. ayette Tanrı kendi düşüncesini açıklıyor. İşte Tanrı'nın isyana bakışı. Diyor ki, Rab kendi sözünün dinlenmesinden hoşlandığı kadar yakmalık sunulardan, kurbanlardan hoşlanır mı? İşte söz dinlemek, kurbandan, sözü önemsemek de koçların yağlarından daha iyidir. Çünkü, bakın buraya dikkat edin, baş kaldırma, falcılık kadar günahtır ve büyüklenme, dikkat edin, büyüklenme puta tapıcılık kadar kötüdür. Yani Tanrı'ya göre isyanla puta tapıcılık aynı derecede kötü şeydir. Ve biri sizi puta tapmakla suçlasa bunu asla kabullenmezsiniz. Dersiniz ki ben Tanrı'ya tapıyorum, putperest değilim. Hayır, ama aslında Tanrı'nın bize söylediğinden farklı şeyler yaptığımızda kendimizi kendi yaşamımızın Tanrısı ilan edip yaşamımızla ilgili son sözü söylemeye çalışıyoruz. Ama sonsuz yetki sahibi Tanrı'dır. O tüm evrenin hükümdarıdır. Kararlar alıp uygulama hakkı ona aittir. Bütün yetkiye, bilgiye, anlayışa sahip olan bir tek O'dur ve kanunları bizim iyiliğimiz için vardır. Bize bir zarar vermez. İsa Mesih'in dediği şey nedir? Bu gerçekten çok önemli. Dikkat edin. O dedi ki gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Ve kutsal kitapta bir gün bütün dizlerin onun önünde eğileceği yazar ama dünya bunu <laughs> duymayı istemez maalesef. Örneğin dünya bir kadın ve bir erkek olarak herkesin tek eşli olduğunu duymayı da istemez. Dünya toplumumuzda gerçekleşen o bin bir çeşit cinsel saçmalıkları da duymayı istemez. Yanlış olan hiçbir şeyi duymak istemezler. Bu yüzden ne yapacaksınız? Bunları söyleyen yetkiliden kurtulacaksınız. İşte yetkili budur. Çünkü Tanrı her şeyin hakimi. İsa Mesih dünyada olduğu zaman tek yetkiliydi ve bizleri terk ettiğinde esinlemelerle nasıl yaşamamız gerektiğini belirtti. Peki Tanrı ne demek istiyor? Kısacası Tanrı işleyen bir sistem ve kurulu bir düzen oluşturmuştur. Ve bu bizim iyiliğimizedir ve evlerimizde kendi babalarımız da isyankar çocuklar istemezler. Neden? Çünkü babalar çocukları için en iyisini isterler. Bu yüzden buna karşı çıkılmasını sevmezler. Siz de oğlunuz ya da kızınız için en iyisini istersiniz. Bunu biliyorum. İşte bu yüzden ona dersiniz ki hayır böyle giyinip çıkamazsın. Neden? Çünkü onu korursunuz. İşte bu yüzden ona dersiniz ki hayır evlat, bu insanlarla takılamazsın. Onlar uyuşturucu alıyor.
Bu korumadır. Tanrı'nın saf sevgisi bizleri ve düzeni her zaman korur. Bu herkes için geçerlidir. Hiç kimse bunu engelleyemez. Hiçbir ordu bunu yenemez. Bu olmadan hiçbir aile mutlu olamaz. Hiçbir kilise birlik halinde olamaz. Tanrı böyle istedi ve bunu bizim için istedi. Şimdi bu noktada diyeceksiniz ki Tanrı'ya karşı geldiğimi ben nereden bileceğim ki? İşte bu yüzden Tanrı'ya nasıl karşı gelindiği konusunu not almanızı istiyorum. Şimdi size birkaç madde sayacağım. Öncelikle Tanrı'nın yasakladığı bir şeyi yaptığımda ona isyan etmiş olurum. Tanrı'nın yasakladığı bir şeyi yapmak ve bunda ısrar etmek tam olarak ona isyandır. Mesela Tanrı bir adama başka birinin eşinin peşinden koşmayı yasaklar. Ya da tam tersi. Bu yasaktır. Doğru değildir. Ama bugün kimse bunu yadırgamıyor. İşin aslı, kendimizi kandırmak için kelimeleri değiştiriyoruz. Sanki yaptığımız zina değil de bir kaçamak, bundan ibaret. Açıkçası istediğiniz zaman gerçekten mutlu, harika ve ahlaklı kaçamaklar da yapabilirsiniz. Minik bir tatil gibi. Tabii günümüzdeki insanların kaçamakları farklı. Ayrıca Tanrı'nın izin verdiği şeyleri Tanrı'nın uygun görmediği bir şekilde yapıyoruz. Tanrı'nın izin verdiği bir şey, mesela benim kendi işim olduğunda Tanrı benim yükselmeme izin verebilir ve ben Tanrı'nın izniyle işimde başarılı olup yukarılara tırmanabilirim. Ama bu, dinleyin, kardeşimi ezip ona yalan söyleyerek, onu aldatıp, kandırarak, eleştirip, azarlayarak ya da dedikodu yaparak olmamalı. Hayır, bu böyle olmamalı. Her şeyde bir doğru yol vardır, bir de yanlış yol vardır. Tabii bunun dışında Tanrı'nın onayladığı ama daha zamanı gelmemiş şeyleri isteyerek de ona karşı geliriz. Diyelim ki siz yeni bir ev almak istiyorsunuz ve Tanrı size diyor ki şimdi yapma. Çünkü sonrasında neler olacağını o biliyor. Ama siz yine de yapıyorsunuz. Yeni bir ev almanın nesi kötü olabilir ki? Hayır. Bunun kötü bir yanı yok ama Tanrı bir şeyi yap ya da yapma diyorsa bunun belirli bir sebebi vardır mutlaka. Bu da çok basit. O her şeyi bilir. Geleceği de bilir. Ve belki de o aldığınız ev Tanrı'nın sizin için düşündüğü evdir. Tam olarak onun istediğidir ama belki zamanlama yanlıştır. Tanrı'ya uymak gerçekten önemlidir. Çünkü Tanrı'ya uymama isteğimiz ve isteklerimizi öncelikli olarak düşünmemiz bizi çeşitli dertlere sokar. Bu yüzden onun istediği zamana uymak da çok önemlidir. Tabii ayrıca Bir başka durumda da Tanrı'nın bize açıkça emrettiği şeyi yapmamış da olabiliriz. Örneğin, Tanrı bana şunu yapmak zorundasın dedikten sonra ben o şeyi yapmayı reddedersem bu bir isyan olur. Örneğin, Tanrı size affedin diyor. Kutsal kitap çok açık ama siz affetmiyorsunuz. Bağışlamadan öfke ve kinle yaşayan insanlar var ve Tanrı'nın istediği her şeyi yaşamlarından çıkarmak istiyorlar. Ve bakın dışarı çıkıp tanıklık vererek, dua ederek, şöyle veya böyle güzel şeyler yaparak Tanrı'nın güzelliklerini istemiyorlar. Neden? Çünkü Tanrı'nın onları iyilikleriyle bereketlemesi için yaşamlarını Tanrı'ya sunmaları gerekiyor. Ve aslında kendilerini kandırıyorlar. Kendilerini kendi istedikleri bir sürü şeyden mahrum bırakıyorlar. Çünkü Tanrı'nın yoluyla yapmak istemiyorlar. Eğer Tanrı yaşamımızda bize çekici gelen bazı şeylere bir sınır koymuşsa bunu bizler için yapmıştır. O bizim için en iyisini bilir. Her ne kadar böyle şeylerin olmasını engellemeye çalışsak da yaşamımda ben kendim bile çevremden çoğu kez benim için doğru insan bu lafını duydum ve bir şekilde içimde bir his oluştu. Tanrı beni rahat bırakmadı ve sonrasında bu kişilere gidip o senin için doğru değil dedim ve sonrasında hep doğru insanlar geldi. Tanrı onları bereketledi ve mutlu oldular. Bakın, kutsal kitap size yaşamanızı kiminle paylaşmanız gerektiğini isim vererek söylemez. Hem kutsal kitapta evlilik yasaklanmaz. Fakat Tanrı'nın isteğine ve planına uygun olması en önemli konudur. Tanrı sizi ve beni sevdiği için bizlerin onun isteğine karşı gelecek şeyleri yapmamızı engeller. Şuna geliriz, ben Tanrı'yı dinleyecek miyim? Eğer Tanrı'ya itaat etmeyi reddedersem onun erdemine, bilgisine, anlayışlılığına, sevgisine, koşullarına ve korumasına isyan ediyorum demektir. Neleri inkar ettiğime bir bakın. O sadece görünmez bir Tanrı değil. O tüm evrenin hakimi olan ve beni kollayan harika kişiliktir ve ben ona dönüp aslında kendimin ondan daha iyi bildiğimi haykırıyorum. İşte isyancılar böyle der. Aynı şekilde Tanrı Adem ve Havva'ya dedi ki bahçedeki bütün ağaçlar ama bir koşul var, sadece biri hariç. İşte şu bilgelik ağacından yersen öleceksin. Havva ne yaptı? Bilirsiniz. Adem de aynı fikirdeydi. Tanrı'nın onlara yemeyin dediklerini yediler ama bu onların başına büyük bir dert açtı. Ama sanki Tanrı'dan daha iyi biliyormuş gibi davrandılar. İşte bizleri derde sürükleyen bu. Kimse Tanrı'dan daha iyi bilemez.
Diyeceksiniz ki, peki bizler Tanrı'ya nasıl isyan ederiz? Tanrı'ya bir sürü şekilde isyan edebilirsiniz ve ayrıca Tanrı'ya bizim üzerimizde yetkileri olan insanlara isyan ederek de karşı gelebilirsiniz. Başka bir deyişle bizden daha yetkili biri bizden bir şeyler yapmamızı isteyince ve biz yapmamız gerekeni yapmayınca Tanrı'ya isyan etmiş oluruz. Özellikle de bu kişi bizim üzerimizde haklı bir yetkiye sahipse, eğer biri sizden ahlak dışı bir şey yapmanızı isterse, bu tamamen yanlış bir şey olur ve bu sizin inanlı duruşunuza ters düşer. Ve bu konuda reddetme hakkınız var. Ama bunun karşılığında ödemeye hazır olun. Ama bu hepimizin başına gelen bir şey değil. Asıl mesele Tanrı'ya itaat etmek isteyip istemediğimdir. Şimdi de neden isyan ettiğimizi düşünelim. Bir kişi neden Tanrı'ya karşı çıkar? Yani şunu bir düşünün, Tanrı her şeyi bilir. Her bir şeyinizi bilir. Tanrı hakimdir. Yaşam kararlarınızı O verir. Tanrı her zaman yanınızdadır. Sevgi Tanrısı sizi koşulsuz sever ve sizi bereketlemeyi vaat eder. Kısacası sizler Tanrı'nın tüm özelliklerini zaten bilirsiniz. İsa sadıktır. Bize kurtuluşu ve bağışlanmayı sağlamak için çarmıhta ölmüştür. Böyle bir Tanrı'ya neden isyan edesiniz ki? İsyan etmek için değişik sebeplerimiz var ve bu sebepleri şimdi hep birlikte düşününce daha iyi kavruyoruz. İlk olarak Havva'nın isyanı iyi bir örnek. Tanrı'dan şüphe ediyoruz. Tanrı bu benim, senin yaşamın için seçtiğim yol dediğinde bizler bu iyi bir seçim olabilir ama az önce dediğim şey Tanrı'nın seçimini yaptığı bir konuda onun erdemini sorgulamaktır. Tanrı'nın bize şunu yapma, bunu alma, oraya gitme dediği zamanlarda bizler onun erdemini sorguluyoruz. Tanrı'dan daha bilge biri olabilir mi? Peki Tanrı'nın erdemi neden sonsuzdur? Çünkü o her yönden sonsuzluk demektir. Onunla yarışacak kimse olamaz. Tanrımız sevgi, iyilik, merhamet, nezaket, iyi huyluluk, bağışlayıcılık Tanrısıdır. Her zaman bizi kollar. Peki neden ben onun yüceliğine isyan edeyim? Çok basit, ondan şüphe ettiğim için. Bir başka nedense saf gururdur. Tabii ki gurur da inançsızlığı getirir. Evet, Tanrı'nın ne dediğini biliyorum ama ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Açıkçası ben Tanrı'yla kıyaslandığında hiçbir şey bilmiyorum. Benim düşüncemle Tanrı'nın bildiği farklı şeyler. Bu tamamen bizim gururumuzdan dolayı ona uymayı reddetmemiz ve ona isyan etmemizdir. Her ne kadar onun yüceliğini bilsek de. Üçüncü bir sebepse, geçmiş yaşamımızdan taşıdığımız acılarımız, hayal kırıklıklarımız ve kinimizdir. Bunları hala içimizde taşırız. Kendimizce deriz ki daha önce bunlar bunlar oldu ve şimdi bir anda Olanları unutacak değilim. Böylece isyan ederiz ve genelde bizi sıkıntıya sokan başka bir durumda kendimizi başka insanlarla kıyaslamaktır ama sizden sadece bir tane var. Dünyada şu an 6,5 milyar insan yaşıyor ve daha önceden yaşayıp yeni doğacakları düşünün. Sizden sadece bir tane var. Tanrı'nın bir planı var. Tam olarak size uygun bir plan. Ve bu sizin için yapılmış olan tasarı, hakim olan, her şeyi bilen, seven ve hep var olan Tanrı'nın sizin için en iyi düşüncesidir. Bu yüzden bu plandan daha iyisi imkansızdır. Aksi şekilde düşünmemizin sebebi de çok belli. Bu da safi bencilliktir. Yani beni kısıtlayamazsınız. Bana ne yapacağımı söyleyemezsiniz. Ben özgürlüğümü istiyorum. Ben özgür iradeli biriyim ve ne istersem onu yapabilmeliyim diye düşünüyorum. Hayır, bunu yapamazsınız. Bir toplumda yaşıyorsunuz. Bir düzen ve yetki altında yaşıyorsunuz ve o kadar da serbest değiliz. Eski antlaşmada hakimler bölümünü ele alalım. O zamanlardaki sorun neydi? Kutsal kitap herkesin kendisine doğru geleni yaptığını anlatır. Bugün şimdi herkesin kendi istediğini, kendisine göre doğru olanı yaptığını bir düşünün bakalım. Ertesi gün uyanmayı bile istemeyiz. Bu berbat bir durum. Tam anlamıyla bir felakettir bu. Hele olacakları düşününce insanların şimdi nasıl davrandıklarına bakın. Ya Tanrı'nın gücü üzerimizde olmasaydı? Tanrı var olan bu düzeni bizim iyiliğimiz için kurdu. Bencillik sebeplerden biri. Diyorlar ki, beni sakın ama sakın kısıtlamayın, bana ne yapıp yapmayacağımı anlatmayın ve bütün bunlar açgözlülükle birleşince de ortaya şu çıkıyor. İşte bunu istiyorum. İşte gurur, işte bunu istiyorum, bunu böyle yapmak istiyorum ve bence doğru olan bu. Her zaman herkesle aynı şeyi düşünmek zorunda değiliz tabii ki. Ama insanlar bana kararlarımı nasıl verdiğimi sorduklarında onlara ilk olarak şunu derim: yapılacak en akıllıca hareket nedir? Her zaman buradan yola çıkın. Yapılacak en akılcı şey nedir? Ne yapmak istediğinizi değil, sizce iyi bir fikri ya da hissettiklerimi ya da yaptıklarımın nasıl görüneceğini değil. Fakat yapılacak en akılcı şey nedir? En akılcı hareket Tanrı'nın isteğini yerine getirmektir. Ve bunu ancak Tanrı'ya sorarak öğrenebiliriz. Peki size anında cevap verir mi? Hayır, ama şunu hatırlamanızda çok yarar var. Tanrı size zamanı gelince bildirir. Tanrı asla sizden ne yapmanızı istediğini anlatmak için geç kalmaz. Sonuçta bizim isyanımız Tanrı'nın erdemin bilgeliğine, anlayışına, sevgisine ve hükmüne karşı gelişir. Peki bunun sonuçları nedir? 107. mezmura bakalım şimdi de. Sizden Bu bölümde bir parça okumanızı isteyeceğim. 107. mezmuru okuyoruz. 17. ayetten itibaren. Cezalarını buldu aptallar. Bakın çok önemli. Cezalarını buldu aptallar. Suçları başkaldırıları yüzünden. İğrenir olmuşlardı bütün yemeklerden. Ölümün kapılarına yaklaşmışlardı. O zaman sıkıntı içinde Rab'be yakardılar. Rab kurtardı onları dertlerinden, sözünü gönderip iyileştirdi onları, kurtardı ölüm çukurundan. Burada ne diyor? İnsanlar Tanrı'ya isyan ederken aptalı oynuyorlar. Peki sonra ne olur? Tanrı sizi cezalandırır hastalık ya da ölümle. Diyeceksiniz ki ama benim bildiğim bazı kişiler var. Hayır, hayır, bakın siz sadece gördüğünüzü bilirsiniz. Onların gece ışıkları kapatıp uzandıkları zaman ne düşündüklerini bilemezsiniz. Bütün dünyaya sahip olduklarını düşünebilirsiniz ama evleri onlar için bir cehennem olabilir. Onları yüksek mevkilerde görürsünüz. Şunun başkanı, bunun yöneticisi olsalar da iç dünyalarında neler var bilemezsiniz. Aslında en güzeli aza sahip olup yaşamda mutlu olmak ve huzura, keyfe, neşeye ulaşabilmektir. Bir de şu açıdan düşünelim. Mesela bakın Saul'un başına neler geldi. Yeniden ona dönelim. Öncelikle kutsal kitapta diyor ki Tanrı'nın ruhu ondan uzaklaşınca akıl sağlığını kaybetti. Umutsuz bir yaşam sürdü. Yıllarını Davut'u öldürmek için çabalayarak geçirdi. Çünkü onu hem kıskanıyor hem de bir gün onun kral olacağını bildiği için korkuyordu. Peki krallığını kaybettiğinde ne oldu? Filistlilerle savaşırken ona bir ok saplandı. Sonunda da kendi kılıcının üzerine atlayarak intihar etti. Krallığını kaybetti. Tam olarak bir karmaşanın içindeydi. Evet, bir kraldı. Ama bakın, İsrail ulusuna 40 yıl krallık yaptı. Şunu görmenizi istiyorum. Tanrı'nın hükmü kesindir. Ve Tanrı'nın hükmü her zaman gerçekleşir. Biz her zaman bekleriz ve her zaman olur. Böyle isyankar bir yaşam sürenler hep dar görüşlü insanlardır. Çünkü yarını değil sadece bugünü düşünürler. Şimdi de kendi yaşamımızda isyanı düşünelim. Neler olur? Öncelikle Tanrı'yla ilişkimiz zedelenir. İsyanla yaşadığımızda işler ters gider. Ama ben dua edip her gün kutsal kitabı okuyorum ve yaşamın bazı bölümlerinde farklı şeyler olabilir ama bence bakın, Tanrı ne diyecektir? Sadakate eşdeğer bir şey var mıdır? Hayır. Kutsal kitabı okumak, birilerine para vermek, tapınmak, vaaz vermek, bunların hiçbiri Tanrı'ya sadakat kadar önemli değildir. Bakın, bir insan mükemmel olmalıdır demiyorum. Hiçbirimiz mükemmel olamayız. Konuştuğumuz şey Tanrı'ya bilerek itaat etmemektir. Onun orada olduğunu bilip bunu görmezden gelmektir. Böylece Tanrı ile birliğimiz bozulur. Yüreğimizde huzur eksik olur. Yaşamımızda da keyif ve tatmin olmaz tabii. Ve aramızdan herhangi biri, normal bir insan gece yatağa uzandığında neleri düşünür? Yüreğimde huzur ve neşe var mı? Kendime güveniyor muyum? Yaşamı seviyor muyum? Sadece kaygıları mı düşünür? Yani yaşamda yalnızca bir ya da iki tercihimiz olabilir. Ben Tanrı'ya itaat etmeyi seçiyorum. Sonucu her ne olursa olsun Tanrı'yı seçiyorum. Ve size de şöyle diyeyim, eğer İsa Mesih'e Rab ve kurtarıcı olarak güvenmediyseniz, sizi seven ama aynı zamanda disipline sokmayı isteyen ve sizi yargılayacak olan bir Tanrı'ya karşı bilerek ve isteyerek isyan ediyorsunuzdur. Böyle giderseniz bir gün tamamen ondan ayrı düşersiniz. Eğer bunu düzeltmek istiyorsanız Tanrı'ya bu isyanınızı ve günahkarlığınızı, gururunuzu, bencilliğinizi, ben merkezciliğinizi, korkularınızı ve geçmiş yaşamınızda yaptıklarınızı affetmesi için dua edin. Yaşamınızı ona teslim edin ve İsa Mesih'ten çarmıhta yaptıklarını düşünerek af dileyin. O sizi günahlarınızdan kurtarabilir. Sizin yaşamınıza gelip sonsuz yaşamı verebilir. Kutsal ruhla yaşamınıza gelip sizin göksel babanız olacak. Ve içinizde yaşayıp Tanrı'nın istediği insana dönüşmenize yardım edecektir. Bu bir seçimdir. Bu bir seçimdir. Ben Tanrı'ya itaat ederek bunun keyfini sürebilirim. Ya da ona isyan edip bunun acısını çekerim. Bilge bir adam ya da kadın her koşulda Tanrı'ya itaat etmeyi seçecektir. Baba, her şeyi bizim için çok basitleştirdiğin için sana teşekkür ediyoruz. Bize bunları görebilmemiz için yardım et. Tanrı'ya cevap ya evettir ya da hayır. Bekle diye bir cevap olamaz. Sonra kabul edilir bir cevap değildir. Belki de aynen öyle. Evet ya da hayır. Her zaman evet diyebilmemiz için cesaretlendir. İsa'nın adıyla amin.
InTouch hizmetleri hakkında daha fazla bilgi edinmek veya İsa Mesih'le kişisel bir ilişkiye sahip olmak hakkında öğrenmek için ücretsiz numaramızı arayınız. Doktor Charles Stanley ile InTouch hizmetleri, Tanrı'nın lütfu ve dünyanın pek çok yerinde bulunan hizmet ortaklarımızın katkılarıyla hazırlanmıştır.